Jon Jones, dövüş dünyasının efsanevi isimlerinden biri, hayatı ve kariyeri. Bugün U F C'nin en tartışmalı ama aynı zamanda en yetenekli dövüşçülerinden biri olan Jon Jones'u konuşacağız. Geniş dövüş kariyeri, başarıları, zorlukları ve yaşadığı skandallar ile hep gündemde kalmış bir isim. Hadi gelin Jon Jones'un hayatına ve M M A'deki efsanevi kariyerine birlikte bir göz atalım. Jonathan Dwight Jones, on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen yedide New York'un Rochester şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşlardan itibaren dövüş sporlarına ilgisi vardı. Jones, güreşe ilgi duyarak başladığı spor kariyerine daha sonra M M A'ye adım atarak yön verdi. Ama aslında o bir dövüşçü ailesinin parçasıydı. Jon'un iki erkek kardeşi de profesyonel futbolcular. Ancak Jon'un yolu dövüş sporlarına çıktı. M M A'ya adım atışı. Jones, iki bin sekizde profesyonel M M A kariyerine başladı. Kısa sürede dövüşçü olarak dikkatleri üzerine çekti. iki bin sekizde sadece yirmi bir yaşındayken M M A sahnesine adım attı ve iki bin on yılına kadar yalnızca bir yenilgi aldı. Bu kısa sürede dövüşçülerin sıkça karşılaştığı zorluklardan kaçınmak yerine hızla gelişti ve kendini kanıtladı. U F C'ye girişi. Jon Jones iki bin on birde U F C'ye katıldı ve hızla dikkat çekmeye başladı. Genç yaşına rağmen müthiş dövüş teknikleri ve stratejileriyle U F C'nin en büyük yeteneklerinden biri olarak öne çıkıyordu. Şubat iki bin on birde sadece yirmi üç yaşındayken U F C yüz yirmi altıncı maçında Brandon Vera'yı mağlup ederek büyük bir çıkış yaptı. Ama esas patlamasını Mart iki bin on birde şampiyonluk için karşılaştığı Mauricio Shogun Rua'yı devirdi, U F C yüz yirmi sekizde yaptı. Bu zafer Jones'un U F C hafif ağır sıklet şampiyonu olmasını sağladı. O günden sonra Jon Jones şampiyonluk kemerini defalarca savundu ve U F C tarihinin en genç şampiyonu unvanını kazandı. Jon Jones kariyerinde defalarca şampiyonluk kemerini savundu. O sadece teknik anlamda bir efsane değil, strateji ve oyun okuma yeteneğiyle de rakiplerinden her zaman bir adım öndeydi. Sıkletinin en büyük isimleriyle dövüştü. Rashad Evans, Lyoto Machida, Daniel Cormier ve Alexander Gustafsson gibi efsane isimlere karşı kazandığı zaferlerle U F C tarihine adını kazandırdı. Jones'un dövüş tarzı, rakiplerinin ne yapacağını tahmin etmelerini zorlaştıracak kadar yenilikçi ve yaratıcıydı. Uzun bacakları, dövüş alanındaki hareketliliği ve olağanüstü dövüş, akıl yürütme yeteneğiyle rakiplerini zor durumda bırakıyordu. Hem stand-up hem de yere alma oyununda inanılmaz bir dengeye sahipti. Ancak Jon Jones sadece dövüş yetenekleriyle değil, yaşamı ve kişisel zorluklarıyla da gündemde kaldı. Sık sık cezalar, yasaklı maddeler ve hukuki sorunlar nedeniyle kariyerinde ara vermek zorunda kaldı.
iki bin on beş yılında bir trafik kazası sonrası aldığı tutuklama, iki bin on altıda yasaklı maddeler nedeniyle şampiyonluk kemerini kaybetmesi ve iki bin yirmide tekrar doping testi pozitif çıkması gibi olaylar kariyerinin gölgesinde kaldı. Her ne kadar bunlar Jones'un kariyerine zarar vermiş olsa da dövüşçü yetenekleri ve kendine olan inancı onu hep ayağa kaldırdı. U F C'deki en büyük rekabetlerinden biri olan Daniel Cormier ile olan üçleme, belki de tarihin en büyük rakipliklerinden biriydi. Cormier-Jones rekabeti her iki dövüşçüye de kariyerlerinde iz bırakacak zaferler ve kayıplar sundu. Jon Jones, iki bin yirmi yılında bir sonraki büyük adımını attı ve hafif ağır sikletten ağır siklete geçmeye karar verdi. iki bin yirmi üç yılında U F C iki yüz seksen beşte Ciryl Gane'yi yenerek ağır siklet şampiyonluğunu kazandı. Bu zafer onun yeteneklerini bir kez daha gözler önüne serdi. Jones, kariyerinde büyük bir dönüm noktasına daha ulaşarak ağır sikletin de kralı olduğunu kanıtladı. Jon Jones sadece U F C'nin en genç şampiyonu olmakla kalmadı. Aynı zamanda büyük bir dövüş kariyerine de imza attı. Efsanevi yetenekleri, rekabetçi ruhu ve inişli çıkışlı kariyeriyle her zaman tartışma konusu oldu. Ama tartışmasız olan tek şey, Jon Jones'un U F C tarihine damgasını vuran bir isim oldu. Jon Jones'un hayatı yalnızca dövüşlerle değil, kişisel mücadelelerle de şekillendi. Gelecekte ne yapacağı ve kariyerinin nasıl şekilleneceği bilinmez, ancak bir şey kesin. Jon Jones, M M A dünyasının en büyük efsanelerinden biri olarak tarih yazmaya devam edecek.